on iki Eylül iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, karşı cinsten bazı kişilerin size yaklaşımlarında önemli değişimler olacak. Sevgili Boğa burçları, sevginin yanında başka değerli duyguların da hayatınıza gireceği bir döneme giriyorsunuz, yepyeni heyecanlar yaşayacaksınız. Sevgili İkizler burçları, sizi eskiden anlayamamış olmasına çok pişman olan birisi var. Sevgili Yengeç burçları, siz kendisini ilk gördüğünüzde farklı olduğunu anladığınız gibi, o da ilk gördüğünde sizin farklı olduğunuzu anlamıştı. Sevgili Aslan burçları, sizinle konuşunca çok mutlu olan birisi var, siz yeter ki kendisine bir şeyler söyleyin. Sevgili Başak burçları, iki farklı ortam, iki farklı hayranınız olabilir. Sevgili Terazi burçları, birisi sizi özlemekte ve kendisiyle görüşememeniz ona acı veriyor. Sevgili Akrep burçları, kalbinize ismini kazıdığınız kişinin size olan ilgisi artacak. Sevgili Yay burçları, çevrenizden birisi daha önce hiç hissetmediği duyguları sizin sayenizde hisseder oldu. Sevgili Oğlak burçları, şu günlerde hayatınızda zorlu geçen bir sayfayı kapatıp yeni ve tertemiz bir sayfa açacaksınız. Sevgili Kova burçları, buna inanmak zor gelebilir ama aşk hayatınızda artık eskisi gibi şanssız olmayacaksınız. Sevgili Balık burçları, uzun zamandır canınızı sıkan bir mesele yakın zamanda çözülecek. Günün sözü. Eğer büyüyorsak, her zaman rahatlık alanımızın dışında olacağız. Koç burcu yorumu açıklaması. Karşı cinsin bazı kişilerinin size olan yaklaşımlarında önemli değişimler yaşanacak. Bu değişimler, karşınızdaki kişilerin size olan ilgi ve dikkatlerinin artacağı veya şekil değiştireceği anlamına gelebilir. Belki de daha önce fark etmediğiniz birine çekici gelmeye başlayabilir veya mevcut ilişkilerde yeni bir derinlik ortaya çıkabilir. Bu durumu değerlendirmek için, iletişimi açık tutmak ve karşılıklı etkileşimlere dikkat etmek önemlidir. Aynı zamanda, kendi duygusal ihtiyaçlarınızı gözetmek ve sınırlarınızı belirlemek de önemlidir. Karşı cinsin size olan yaklaşımlarında yaşanan değişimler, yeni fırsatlar sunabilir veya mevcut ilişkilerin ilerlemesine katkıda bulunabilir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Sevginin yanında başka değerli duyguların da hayatınıza gireceği bir döneme giriyorsunuz, yepyeni heyecanlar yaşayacaksınız. Sadece sevgi değil, başka değerli duygular da hayatınızda önemli bir rol oynayacak. Yakın bir zamanda yeni heyecanlar ve duygusal deneyimler yaşama fırsatı bulacaksınız. Bu dönemde kalbinizin sesini dinleyin, duygusal bağlantıları güçlendirin ve hayatınızın farklı alanlarında derinleşme yaşayın. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Sizi eskiden anlayamamış olmasına çok pişman olan birisi var. Bu kişi geçmişte sizi tam olarak anlayamamış veya yanlış değerlendirmiş olabilir. Ancak şimdi bu durumdan pişmanlık duyuyor ve sizinle daha iyi bir ilişki kurmak istiyor. Bu durumu fark etmek, geçmişi geride bırakmak ve yeni bir başlangıç yapmak önemlidir. İki taraf arasında açık bir iletişim kurmak, duyguları paylaşmak ve birbirinizi anlamak için çaba göstermek önemlidir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, karşılıklı bir farkındalık ve özel bir bağ kurma durumunu anlatıyor gibi görünüyor. Siz birisiyle ilk karşılaştığınızda, hemen onun farklı ve özel olduğunu anlamışsınız. Aynı şekilde, kalbinizdeki kişi de sizi ilk gördüğünde farklı olduğunuzu hemen fark etmiş. Bu duygusal bir bağın başlangıcını simgeliyor olabilir. İlk bakışta bile, birbirinize özel bir şekilde çekildiğinizi ve farklılıklarınızın sizi bir araya getirdiğini düşünebiliriz. Bu tür anlar genellikle insanların birbirlerine karşı çekim hissettikleri ve özel bir bağ kurdukları durumları anlatır. Belki de bu ilk izlenim, daha derin bir ilişkinin temelini atmış olabilir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sizinle konuşunca çok mutlu olan birisi var, siz yeter ki kendisine bir şeyler söyleyin. Bu kişi sizinle iletişim kurmaktan ve sizinle konuşmaktan büyük bir mutluluk duyuyor. İlgisini çekmek ve iletişim kurmak için size fırsatlar sunabilir. Bu durumu fark ederek, siz de bu kişiyle iletişimi sürdürmeye ve ilişkiyi geliştirmeye açık olun. Başak Burcu yorumu açıklaması. İki farklı ortamda iki farklı hayranınız olabilir. İki ayrı ortamda, iki farklı kişi tarafından takdir edilen veya beğenilen biri haline gelmiş olabilirsiniz. Her iki ortamda da sizinle ilgilenen ve sizi hayranlıkla izleyen insanlar bulunuyor. Bu durum, çevrenizdeki insanlar arasında farklı alanlarda dikkat çektiğinizi ve etkileyici bir izlenim bıraktığınızı gösterir.
Terazi burcu yorumu açıklaması. Birisi sizi özlemekte ve kendisiyle görüşememeniz ona acı veriyor. Bu kişi sizinle zaman geçirmeyi özlüyor ve sizinle görüşememenin ona acı verdiğini hissediyor. Belki de mesafeli bir ilişki yaşıyorsunuz veya yoğun programlarınız nedeniyle bir süre görüşemiyorsunuz. Bu durumu anlayışla karşılayın ve duygusal desteğinizi göstermeye çalışın. Onun özlem duygularını paylaşmak ve birlikte vakit geçireceğiniz zamanları planlamak ilişkinizi güçlendirebilir. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, kalbinizi kaptırdığınız kişinin size olan ilgisinin artacağı ifade ediliyor. Bu kişi, sizin için özel bir yere sahip olduğunu ve duygusal bağınızın güçlendiğini gösteriyor. İsmini kalbinize kazıdığınız kişi, size karşı daha fazla ilgi, dikkat ve sevgi göstermeye başlayacak. Bu durum, ilişkinizin derinleştiğini ve daha sağlam temeller üzerine oturduğunu gösterir. Bu artan ilgi, size karşı duyduğu hislerin güçlendiğinin bir göstergesi olabilir. Siz de bu ilgiyi karşılıksız bırakmadan, duygularınızı ifade ederek ve sevginizi göstererek bu ilişkiyi daha da geliştirebilirsiniz. İkinizin arasında oluşan bağın daha da kuvvetlenmesiyle, birlikte gelecekte daha mutlu ve anlamlı bir ilişki yaşayabilirsiniz. Yay burcu yorumu açıklaması. Çevrenizden birisi daha önce hiç hissetmediği duyguları sizin sayenizde hisseder oldu. Bu kişi sizinle olan etkileşimlerinde yeni duygular keşfetmeye başlamış olabilir. Belki de sizinle birlikte zaman geçirdikçe, duygusal derinliklerini keşfediyor ve size karşı farklı hisler besliyor. Bu durumu fark etmek, karşılıklı iletişimi güçlendirmek ve duygusal bağları daha da derinleştirmek için önemlidir. Sizinle olan ilişkisi için önemli bir dönüm noktası olabilir ve sizinle birlikte hissettiği duyguları ifade etmek isteyebilir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Şu günlerde hayatınızda zorlu geçen bir sayfayı kapatıp yeni ve tertemiz bir sayfa açacaksınız. Geçmişte yaşadığınız zorluklar ve engelleri geride bırakacak, yeni bir başlangıç yapma fırsatı elde edeceksiniz. Bu yeni dönemde daha olumlu ve yapıcı bir şekilde ilerleyecek, hedeflerinize odaklanacak ve büyük başarılara imza atabileceksiniz. Kova Burcu yorumu açıklaması. Buna inanmak zor gelebilir ama aşk hayatınızda artık eskisi gibi şanssız olmayacaksınız. Geçmişteki olumsuz deneyimlerden ders çıkardınız ve artık daha olumlu ve sağlam adımlar atıyorsunuz. Şansınız dönüşecek ve yeni ilişkilerde mutluluğu bulacaksınız. İyi niyetle ve açık kalple hareket ettiğinizde, aşk hayatınızda güzel gelişmeler yaşanacak.
Balık burcu yorumu açıklaması. Uzun zamandır canınızı sıkan bir mesele yakın zamanda çözülecek. Siz bu konuyla ilgili endişe ve sıkıntı yaşarken, gelişmeler ve olumlu adımlar sizin lehinize ilerleyecek. Bu durum size rahatlama ve huzur getirecek, uzun süredir süregelen bir sorunun sona erdiğini göreceksiniz. on iki Eylül iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, köklü değişiklikler yapmak için kolları sıvayacağınız, sizi engelleyen tavırlarınızdan, insanlardan uzaklaşacağınız bir sürecin başlangıcındasınız. Ailenizi ilgilendiren konulardaki hassaslığınızı kendiniz içinde göstermenin zamanı gelmedi mi? Yaşadığınız olaylar ne kadar zor sizleri sınayıcı olsa da isteklerinizi gerçekleştirmek için mücadele etmekten asla vazgeçmemelisiniz. Kariyerinizle ilgili hiçbir şeyi ertelememeli ve yeteneklerinizi ortaya koymakta tereddüt etmemelisiniz. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, güne heyecanlı başlayacaksınız ve hareketli bir gün geçireceksiniz. Öğlene doğru duygularınız derinleşecek ve karşılaştığınız bazı olaylar sizi derinden etkileyecek. En gizli istekleriniz uyanabilir ve yeni atılımlarda bulunmak için kuvvetli arzular duyabilirsiniz. Güçlü ve etkileyici kişiler ile işbirliği yapabilirsiniz. İsteklerinizi gerçekleştirmek için stratejinizi değiştirebilir ve kendinizi yenilemek için harekete geçebilirsiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün yeni insanlar tanıyabilir, hem iş hem de özel yaşamınızda yeni birlikteliklere adım atabilirsiniz. Otokontrolünüz oldukça yüksek, kendinizi ifade ediş tarzınız mükemmeldir. İnsanların üzerinde hayranlık uyandıracağınız keyifli bir gündesiniz. Özel yaşamınızda ise beraberliğinizde sorunlar yaşıyor ve ne yaparsanız yapın bir türlü aşamıyorsanız iç sesinize kulak verin, sizin için en uygun olan seçimi belirlemeniz için size yol gösterecektir. Bugün dikkat etmeniz gereken konu ise değerli eşyalarınız olmalı, kayıplar ve hırsızlıklara karşı temkinli davranın. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, İlişkileriniz yeni boyutlar kazanıyor. Sevdiğiniz ile aranızdaki ilişkiler sıcak ve güzel olacak fakat iletişim trafiğinizde bazı karışıklıklar çıkabilir.
Yanlış anlamalar olabilir ve yapacağınız organizasyonlarda ortaya çıkan aksaklıklardan etkilenebilirsiniz. Tartışmacı bir tavır içinde bulunmaktan kaçının. Aslında karışıklık olarak algıladığınız olaylar düşüncelerinizi ve hayata bakış açınızı değiştirmeniz için sizi zorluyor. Üstelik kendinizi yenilemeyi başarabilirsiniz ve bu konuda özellikle sevdiğinizin desteği ve dostlarınızın yakın ilgisi, kendi gücünüzü anlamanıza yardımcı olacak. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün auranızdaki müthiş enerji yüreğinizdeki coşku ile birleşince sizi kimse durduramaz. İş ve eğitim hayatında şans sizden yana. Yüzünüzü güldürecek gelişmeler kendinize olan güveninizi yükseltirken yaşam şartlarınızı iyileştirebilmenin şükrünü yaşayacaksınız. Özel yaşamınızda da günler sonra gelen keyifli bir günün getirdiği huzur yüksek enerjinizi daha da arttıracak. Bugün tüm güzellikler sizinle birlikte. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, saygı duyduğunuz konular ve kişiler artık ilginizi çekmeyecek ve çok daha başka konular ve farklı felsefeye sahip kişiler ile ilgileneceksiniz. Bugün sinema, tiyatro ve eğlence yerlerine gidebilir, sürpriz davetler alabilirsiniz. Beklentileriniz ile meydana gelmiş olan olaylar çok farklı olabilir ve bunun gerilimini hissediyor olabilirsiniz. Ancak mantıklı davranacaksınız ve olayları bir kez daha gözden geçireceksiniz. Arkadaşlarınızın desteğini alabilirsiniz. Biraz makul olursanız, isteklerinizi gerçekleştirmeniz mümkün olacak. Akşama doğru arkadaşlarınız ile buluşabilir ve keyifli organizasyonlara katılabilirsiniz. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, kariyeriniz ve iş yaşamınızla ilgili konularda kendinize olan güveninizi kuvvetlendirmenize sebep olacak olumlu gelişmeler mesleki konularda yeteneklerinizi daha da geliştirip hedeflerinize hızla ilerlemenizi sağlayacaktır. Bu süreç içinde çabalarınızın karşılığını almaya başlar ve kazanımlarınızı akılcı bir şekilde değerlendirebilirsiniz. Gerçekçi ve belirli bir hedefin üstüne gitme tutkunuzun yoğun olacağı bugün, kendinizi tanıtmak, topluluklar içinde yer almak gayet kolaydır. İşte bu kolaylık size maddi getiriler sağlayabilir. Akrep Burcu Astroloji Yorumu.
Sevgili Akrep burçları, bugün karşılaştığınız olaylar size babanız ile yaşadığınız olayları hatırlatabilir. Anne ile baba arasında yaşanan olaylar bilinçaltınızı uyandırabilir ve çocukluk günlerinizi hatırlayabilirsiniz. O arada dikkatinizi kendinize yönelteceksiniz. Planlarınızı ve projelerinizi gözden geçirebilirsiniz. Fikirlerinizi ortaya koyabilirsiniz ve kendinizi göstermek için kuvvetli arzular duyabilirsiniz. Yeni atılımlar yapmak ve yeni bir şeye başlamak için isteğiniz yükselecek. Üstelik hoş fırsatlar karşınıza çıkabilir. Sizin için hareketli bir gün ve hareket halinde olmak keyfinizi yerine getirecek. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, duygu ve düşünceleriniz değişiyor. Sizi rahatsız eden isteklerinizin geriliminden uzaklaşıp keyifli bir gün geçireceksiniz. Sevdiğinizle haberleşebilir, keyifli programlar yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızın davetine gidebilir, ilginç organizasyonlara katılabilirsiniz. Bugün kendinizi özgür ve mutlu hissedeceksiniz. Böylece güzel duygularınız sizi güzelleştirecek ve bulunduğunuz ortamda çevrenizin dikkatini çekeceksiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, aile, çocuklar ve yapılması gereken işlere dikkatinizi yönelteceksiniz. Pek çok işi aynı anda yapmayı planlayabilirsiniz. Kendinize zaman ayırmaya çalışın. Eskiye ait işlerin üzerinden gitmekte, hedef olarak belirlediğimiz konularda sakin olmakta fayda var. Yanlış anlaşılmalara meydan vermemek ve daha sonra bu işler tekrar önümüze geldiğinde zor durumda kalmamak için bize düşen mantıklı hareket etmeye çalışmaktır. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bazı karışıklıklar olabilir fakat projelerinizi gerçekleştirmek için kararlı davranacaksınız ve konusunda uzman olan kişiler ile görüşeceksiniz. Çeşitli seminerler ve eğitim programlarına katılabilirsiniz. Büyük organizasyonlar içinde yer alabilirsiniz veya organizasyonlara davet edilebilirsiniz. Şimdiye kadar yapmış olduğunuz işlerin dışında çok farklı konulara ilgi duyabilirsiniz ve girişimde bulunmak için harekete geçebilirsiniz. İletişim trafiğiniz hareketli olacak. O arada işler yavaş gelişebilir fakat kararlı bir biçimde sürdürmeyi başaracaksınız.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün güne biraz durgun başladınız. Biraz halsiz ve keyifsiz hissedebilirsiniz. Kendinizi çok fazla zorlamayın. Bu durum yapacaklarınız konusunda henüz karar verememiş olmanızdan kaynaklanan bir yorgunluk da olabilir. Hızlı düşünüp, hızlı kararlar almanız gereken bir gün. Sizde huzursuzluk yaratacağını düşündüğünüz bir olayın aslında sizin geleceğiniz için son derece olumlu gelişmeler taşıdığını göreceksiniz. Bu durum sizi şaşırtmasın. Sadece fırsatları iyi değerlendirin. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.